Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam abim, hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim abi?
Ya ben şöyle bir bakacaktım da.
Tamam abi, siz ne aradığınızı söyleyin, ben size ne kiralık yapayım.
Hmm, fındık. Allah'ım. Şöyle bakayım. Hmm, fındık da var mı? Şöyle.
Evet abi, o fındık en lüks fındıktan, en iyisindendir abi. En iyisinden getirdik fındığı.
Ha. Oo, kaju. Lüks değil mi?
Ha, en lüksünden abi.
Güzel.
Ta yurt dışından getirdik.
Bir tane alayım. Şöyle. Hmm, güzelmiş ha.
Abi hepsi zaten güzel. Ve bizim ye hepsi, bütün yiyeceklerimizin hepsi.
Oo, siirt fıstığı da varmış.
Abi o da çok lükstür.
Tane alayım.
En güzel markadan almış.
Hmm. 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 Çok güzel.
Abi başka bir şey istiyor musun?
Bunlar neli?
Onlar çok güzel. İçinde kaju, kajuyla ejderha meyvesinin birleşiminin oluştuğu bir meyve tadı var.
Onun nasıl olduğunu sorgulamayacağım. Hmm, yediğim her şey de çok güzeldi ya. Abi bence en iyisi sen bana on liralık çekirdek koysana.
Kardeş, zaten senin yediğin her şey yirmi lirayı geçti. Az benim sana değil, senin bana borcun var.
Ya burası ne biçim dükkan ya, ben gidiyorum ya.
Ya bir de diyorlar burası kötü. Asıl müşterilerde sorun var.